Çoğu zaman insanların dışarıda konuştuğu bu gelişmek, değişmek, başka birine dönüşmek çok böyle büyük laflar halinde konuşuluyor. Ve özellikle genç yaşlarda herhangi bir şekilde bir adım atmamış bir insan bu çok ciddi şekilde korkutup ürkütebiliyor. Aslında yapması gerekenlerin çok basit şeyler olmasına rağmen, çok sade adımlarda değişimi araması gerekmesine rağmen çok büyük şeylere odaklanıyor. Bir anda böyle milyonluk planlar, bir anda böyle 10 yıllık planlar, gerek yok. Çok basit kendinize, kendi hayatınıza uygulayabileceğiniz ufak 3 tane, 5 tane adım seçip onları bir alışkanlık haline getirmeniz lazım. Ben de bugün kendi adıma hayatımı başka bir evreye taşıyan, beni değiştirmeye, geliştirmeye başlayan 5 tane alışkanlıktan bahsedeceğim. 1. Ortamını ve yaptıklarını değiştir. Aynı yerde aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek bir aptallıktır. Bulunduğunuz ortamdan çıkmak aslında bu yüzden önemli. Bu evi terk edin gidin değil. Bulunduğunuz ortam demek sizin belli bir yaşa kadar kendi alışkanlıklarınız oluşmadan, kendi tercihleriniz oluşmadan size dayatılan veya sizin etrafınızda gelişen bir hayat var. Bundan kurtulup, sıyrılıp, elekten geçirip, bir filtreden geçirip kendi hayatınızın tercihlerini, önceliklerini ön plana koymanız lazım. Ve bu bazen belki çoğu insanın bir üniversiteye gittiğinde oluyor, bir işe girdiğinde oluyor veya farklı bir okula geçtiğinde oluyor veya normalde çalıştığı kadar dersten farklı, farklı dersler çalışmak istemesiyle başlıyor. Farklı bir kabiliyet edinmek istemesiyle başlıyor. Hani yıllardır takıldığınız arkadaşlarınızın hepsiyle bir yerden sonra aynı şey yaparsınız. Ama o ortamı değiştirmedikten sonra da onlardan farklı biri olma şansınız kesinlikle yok. Olsanız bile bunu yaşayamazsınız. Çünkü sizin gördüğünüz, duyduğunuz, yaşadığınız, beslendiğiniz şeyler o ortamdakilerden ibaret. O yüzden ortamınızı veya yaşantınızı değiştirmek zorundasınız. Aslında buna kısaca farkındalık ışığını yakmak diyebiliriz. Gözlemlemek, anlamak, anlatmaya çalışmak belki de çoğu insan için. Bu imkanınız yoksa da illa birilerine bir şey anlatmak zorunda değilsiniz. Kendiniz anlamaya, düşünmeye, not almaya çalışın ve tercihlerinizi ön planda tutmaya çalışın. Ne yapmak istiyorsun? Seni varmak istediğin hayatı kimler yaşıyor ve onlar nasıl yaşıyor? Ve onların son yaşantısına bakmayın. Belki senin yapmak istediğin şeyleri yapan adamın hayatı çok rahattır. Ama o adam oraya gelesiye kadar hani birçok yoldan, birçok çileden, birçok tercihten, birçok kez düşüp kalkmadan geçti. O yüzden bunun cidden farkında olmak lazım. Farkındalık ışığı aslında bu. Bir görsel var, bulursam buraya koyacağım. Adam sahnenin üstünde tabaklarla jonglörlük yapıyor. Herkes alkışlıyor. Herkes müthiş hayran oluyor. Ama arka tarafta o sahneye çıkasıya kadar merdivende binlerce tabak kırılmış. Ama bir daha kalkmış. Devam etmiş. O sahneye bir şekilde çıkmış. Belki sahnede de yapamayacaktı. O zaman başka sahneye çıkacaktı.
O yüzden yanlışlarınızı, hatalarınızı, yanlış tercihlerinizi takılmadan asıl yapmak istediğiniz yolda devam ilerlemek. Çünkü hayat zaten bir yere ulaşmak değil, bir şeyi başarmak değil. Bir şeyi yapmaya çalışırken yaşadıklarımız, verdiğimiz mücadele. 2. İddialı ol. İddialı ol demek gelene gidene racon kes demek değil. Güzel bir söz vardır. Bir şeyler başarmak, bir şeyler elde etmek istiyorsan biraz gürültü çıkarsan iyi olur. Bunu küçücük bir bebek, bir çocuk dahi yapabiliyorsa, her bir şey istediğinde, emziğini istediğinde ağlayabiliyorsa o onun yapabileceği bir gürültüdür ve ortama verebileceği mesajdır. Sen de gidip ağlayacak değilsin çok başarılı olmak istediğin için ama bir mesaj vermek zorundasın etrafına. Yaptıklarınla, tercihlerinle, yaşadıklarınla, giydiklerinle, yediklerinle, içtiklerinle, onları reddetmenle. Seni hafta sonu gezmeye çağıran arkadaşlarını reddedip evde onlara yazılım çalıştığını, yabancı dil çalıştığını, üniversite sınavına çalıştığını gözlerine sokman lazım insanların. Biraz gürültü çıkarmak zorundasın. Çünkü öyle bir an geliyor ki bir yerden sonra tamamen o havadan beslenmeye başlıyorsun. Ben onlardan farklı bir şey yapıyorumdan beslenmeye başlıyorsun ve o an bir ivme kazanıyorsun. O ivme seni başarıya götürüyor. Yoksa ilk başta herkes tökezliyor. Çünkü bunlar yapılması gereken şeyler keyifli şeyler değil, güzel şeyler değil. Kimse oturup istediği kadar sevdiği iş olsun. Yani seni gelişime götürecek işler, spor, iş, ders, bir ek bir kurs, ek bir çaba. Hani bunlar keyifli şeyler olmayacak. Değil zaten. Sen bunları keyifli hale getirmen lazım. Ya sevdiğin işi yap ya da yaptığın işi sev. Bu kadar basit. Tabii iddialı olurken de ben dünyanın en zengin insanı olacağım deyip ortaya çıkarsan ciddiye alınmazsın. Ya istediklerin ben şöyle özgür olacağım, bunu yapacağım, şuraya gideceğim. Ya ciddiye alınmazsın. Gerçekçi olmak zorundasın. Hem iddialı hem gerçekçi. Hayalperest değil, iddialı. Arzuların ve yaptıkların örtüşmesi gerekiyor. Örtüşmezse ciddiyetsiz bir insan haline dönüşürsün. 3. Önceliklerin farkında ol. Demin altını biraz daha doldurmak istiyorum. İnsan bir şeyi birçok farklı şekilde yapabilir. Ama yapmış olmak için mi bazı şeyler yapmış olmak için yapılır. Ama bazı şeylerde cidden verim almak zorundaysan eğer önemli olan odaklanmak gerekir. Örneğin sporda mesela spora gidip gelebilirsin. Orada 2 saat vakit geçirebilirsin. Ama kendini zorlamadıktan, belli bir seviyeye gelemedikten, kendi o andan zorlayıp o ter teninde akmadıktan sonra istersen o 10 saat geçir. Ama onun yerine gidip yarım saat gerçekten kendini bir şeye verdiğinde ondan daha fazla verim alacağın kesin. Veya üniversite sınavında veya herhangi bir şey çalışırken güçlü yanlarımıza çoğu zaman odaklanıp onda vakit geçirmek, böyle çalışıyorum ben 10 saat çalıştım, 1000 soru çözdüm, ben 3 gündür yapıyorum. Bunlar tatminlik duygusunu sağlattırıyor. Asıl yapmamız gereken yapamadıklarımıza odaklanıp zayıf yönlerimize gidip diğerine 10 saat yapacağını zayıf yönünde bir saatini yap, bir saatini ver. Zaten çok daha fazla yol kat edebileceksin o şekilde.
Ve son dönemde duyduğum çok hoşuma giden bir metaforik bir laf var. Termostat ol, termometre değil. Kulağa biraz saçma geliyor ama biraz ince düşünmek lazım. Ben bu tarz böyle psikolojik kavramları kendime metaforlaştırıp kendimi canlandırmayı seviyorum. Termostat olma. Neden? Çünkü termostat bulunduğu o ortamın sıcaklığını ölçer, kendisini ona göre ayarlar. Yani sen de kendini çevrene, hayat şartlarına göre ayarlamayacaksın. Elimde bu var, benden başka bir şey olmaz, ben buradayım, bir yere gidemem demeyeceksin. Termometre olacaksın. Bir hedef belirleyeceksin. Kendine bulmak istediğin şartları belirleyeceksin ve kendini o şartlara getirebilmek için çevreni değiştireceksin. İmkanların, olanaklarını değiştireceksin, ona göre ayarlayacaksın. Bu farkı iyi anlamak lazım. İnsanın hayatına net ve basit alanlarda uygulayabilmesi lazım. 4. Spor yap, hareket et. Bu cidden fiziksel bir şey değil. Spor yapan insanlara sorun, çoğunun fiziksel gelişim umurunda değildir ve çoğunun da fiziksel gelişim bir yerden sonra yoktur. Çünkü neden? Bu aslında tamamen bir alışkanlık kurma, bir mental gelişim ve o sağlam kafa sağlam vücut bağlantısını kurmakla alakalı. Çünkü spor yapıyorum diyen insan yarım yamalak dahi yapsa gününü, haftasını ona göre ayarlamak zorunda. Gideceği, geleceği saat, ona ayıracağı para, ona ayıracağı vakit, yemeği ona göre nerede yiyecek, ne yiyecek, ne zaman yiyecek, kimlerle gidecek, spordan önce ne yapacak, sonra ne yapacak. Bunu çoğu insan, inanın bana, spor yapmak için, sağlık yapmak için kullanmıyor. Genç yaşlarda farklı amaçlar için başlanıyor. Karşı cinse güzel gözükmek, iyi görünmek ama veya bir sağlık problemi olabilir bir insanın. Hani daha fit olmak için sağlık açısından yapıyor olabilir, yapmak zorunda olabilir tedavi amacıyla. Ama ciddi manada hayatı boyunca spor yapan insanları bir gözlemleyin, bir sorun, hatta konuşun, çevrenizde illaki vardır. Veya spor salonuna gidin, orada birine sorun. Bu tarz insanlar size yukarıdan bakmaz. İnanın tek amaçları oraya gidip o fiziksel ile o mental gelişiminin bağlantılarını kurmak, kendilerini güçlü ve dinamik kılmak. Aslında kafalarını boşaltıp hayatlarına rahatça odaklanabiliyorlar. Sakin insanlar haline geliyorlar. Hatırla ve tekrarla. Bir şeyi hatırlamadan öğrenilmez, bir şeyi tekrar etmeden geliştirilmez. Hiç kimse bir şeyi bir kere yaptığı zaman, bir kere denediği zaman öğrenemez, gelişemez. Hiçbir bilgi ilk yeni gördüğünde öğrenmezsin. Onunla ilk karşılaşırsın. Sonra bir vakit geçer, onu bir daha hatırlarsın. Hatırladıktan sonra kullanabilecek hale gelirsin. Kullandıktan sonra öğrenmeye başlarsın. Hiçbir bilgi o gün öğrendiğiniz gün sizin aslında aklınız, zihniniz yazılmaz. Birçok araştırmaya göre yeni öğrendiğiniz bir bilgi 24 saat ile 48 saat sonunda zihninizden, beyninizden %80'i siliniyor.
Ve bu kullanmadığınız kalan kısmı da kullanmadığınız zaman arka lob tarafına atılıyor. Yani kullanılmayacak önemsiz bilgi tarafına atılıyor. Ve siz onu kullanmak anında geldiğinizde de aslında yeniden öğrenmeye çalışıyorsunuz. Çünkü hatırlamadığınız için. Hatırlamak için ufak tekrarlar, tekrarlamak için de ufak, basit, gerçekçi, uygulanabilecek programlarla tekrarlayıp gelişmeye odaklanmak lazım. Sonuç almaya değil. Aslında tüm bu anlattıklarımın genel bir ifadesi var. Varmak istediğiniz yere, olmak istediğiniz kişiye odaklanmayın. Gittiğiniz yola, gittiğiniz şekle odaklanın. Giderken, yaşarken nasıl yaşadığınıza, birilerine anlatacak anı biriktirmeye, hikaye biriktirmeye odaklanın. Yoksa bir anda öyle o hayal ettiğiniz şeye bir anda şimdi ulaşsanız ne olacak ondan sonra? O yüzden hiçbir küçüklerime de büyüklerime de nacizane hikayenize, güzelliklerine odaklanın ve küçüklerinizi, çocuklarınızı ona odaklandırın. Çocuklara, gençlere, 25 yaşlarındaki, 35 yaşlarındaki hayatları üzerinden baskı oluşturmayın. Bırakın yaşasınlar, 18 yaşındaki hatalarını yapsın. Ya o çocuk bir düşsün, o çocuk bir gitsin parasını yedirsin, yanlış işlerde çalışsın. Hikaye biriktirsin. Üniversitede o senin istediğin o mühendisliği, o senin istediğin o bölümü kazanamadı diye o çocuktan bir şey olmayacak değil. Lütfen. O çocuğun hayatı tercihi 1000 defa daha değişecek. Bir yere varmanın bir tane yolu yoktur. Bir sürü bunun çevre yolu var, bunun farklı yolu var, aktarmalı yolu var. Yani o çocuk orayı istedikten sonra varabilir. Ona istemeyi aşılayın, çabalamayı aşılayın, gelişmeyi aşılayın. Umarım herkes, kendi adıma da istiyorum bunu. Umarım herkes anlatabileceği hikayeler, gidebileceği bir yol uğruna yapabileceği fedakarlıklar biriktirebilir, verebileceği tercihler üzerine çalışabilir. Bugün biraz böyle kendim içimi dökmek istedim. Biraz hem not aldım, hem son dönemde hissettiklerim üzerine konuşmak istedim. Yani tabii ki de insanın değiştirebileceği, alışkanlık haline getirebileceği birçok şey vardır. Ben genel anlamda 4-5 tane seçmeye çalıştım. Yani herkes bir güzel bir yaşam hak ediyor. Herkes güzel şeyler yapmak istiyor ama veya şöyle diyeyim, herkes cennete gitmek istiyor ama kimse ölmek istemiyor. O yüzden biraz da ölmeyi göze almak lazım. Bırakın birkaç yılınız yalnız geçsin. Bırakın birkaç yılınız başkalarından ayrı geçsin veya birkaç yılı sizi başarısız görsünler, yanlış görsünler. Bir halt olmaz görsünler. Ama siz farkında olmanız lazım bunun için. Bu çok büyük bir risk. Aynı zamanda siz de o yoldan koparsanız Yani o zaman işte çok dibe doğru sürükleniyorsunuz. Çünkü başkalarının inancı da olmuyor, sizin inancınız da olmuyor. Bazı insanlar şanslı olabiliyor. Ailesi cidden onun yanında ve arkasında olabiliyor. Ama olmadığında da onları suçlayamazsınız. Çünkü sizin onlara somut bir şey veremiyorsanız ellerine, o zaman onlardan da bir şey beklememeniz lazım. Kendi çabanızı, kendi hedeflerinizi, kendi yolunuzu çizmeyi ve net kendi yolunuzda gittiğinizi onlara, insanların gözüne sokmanız lazım. Bu kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ben şu an göl kenarında kalan vaktimi biraz yazılım çalışarak, biraz video izleyerek geçireceğim. Son bir saat tarzında bir vaktim var. Sonra da zaten öğlen işe gideceğim. Videoyu kapatırken son bir şey söylemek istiyorum. Bir insana destek olmuyorsanız köstek de olmayın. Bırakın hatalarını yapsın, yolunu yürüsün, düşsün, debelensin. Ama destek olamıyorsunuz eğer onu oradan tutup çekemeyeceksiniz, eğer onu oradan arkasından ittirip ona yardımcı olup onun ilerlemesine yardımcı olamayacaksanız bırakın köstek de olmayın. Hani gidip yapamazsın demeyin, gidip neden yapamayacağını söylemeyin. Ya hayır konuşun ya da hiç konuşmayın. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun.